Merhaba sevgili Aymes. Bugün sizlere okuduğum bir kitabın özetinden bahsedeceğim. Kitap Christy Brown'un Sol Ayağım kitabı. Bana göre bir kitaptan çok bir aydınlanma, fark etme, kabullenme, başarı hikayesi bu kitap. yirmi iki çocuklu fakir bir ailenin ortanca çocuklarından biri olarak beyin felciyle dünyaya gelmiş Christy Brown'un onu insan olarak bile görmeyen doktorlara inat hayat hikayesini yazabilecek kadar aşıyor engelleri. Bu kitap aslında otobiyografi. Christy Brown kendi hayatını anlatıyor. Annesi doktorların küstahlık olarak gördüğü bir inançla oğlunun fiziksel engelini kabul etmesine rağmen zihinsel engelini asla kabul etmiyor. Tüm çevreleri ve doktorlar oğlundan vazgeçmesini söylese de o umudunu asla ama asla kaybetmiyor. Bir gün oğlunun zekasının eksik olmadığını herkese kanıtlayacağını söylüyor. Gerçekten de Christy beş yaşındayken kardeşinin elinden sol ayağıyla aldığı bir parça tebeşirle aklının kıt olmadığını annesine ispatlıyor. Yıllar geçtikçe sol, sol ayağıyla yazı yazmaya başlıyor. Okumayı öğreniyor. Yaşı henüz çok küçük olduğundan dolayı ilk aşkın büyüsüne kapılana dek e, farklılıklarının ayırdına varamıyor. Ne en büyük destekçisi olan ailesi ne de çocukluk arkadaşları onun farklılığını asla hissettiremiyorlar. Ancak aşkını ilan ettiği ilk kız e, sadece bir bakışla tüm gerçeği onun yüzüne vuruyor. İçine kapanan Christy artık yazmakla yetinemiyor. Dört duvarının arasında kendini resme veriyor. Aklı son derece yerinde olmasına rağmen e, konuşamadığı için kendini ifade edememek onun için son derece aşağılayıcı bir durum oluyor bu, bu şeyde, olayda. Ancak tüm ailesi el birliğiyle onun için ne gerekiyorsa yapıyor. Gerek dua gerekse tedavi. Bir doktor Christy'nin fizik tedaviyle gelişime gösterebileceğini öne sürdüğünde Christy on yedi yaşına giriyor. Ee, nasıl gözüktüğünün, neler yapamadığının farkında olan ve neredeyse hayata küsmüş olan e, Christy Brown bakış açısı fizik tedavi, e, fizik tedavi merkezine gittiği gün değişiyor bakış açısı. Engelleri oldukça fazla olmasına rağmen <clears throat> Christy e, gördükleri karşısında kendisiyle ilk barışını imzalıyor. Azmi, yazma tutkusu, hayata olan bağlılığı ve en önemlisi ailesinin ona olan bağlılığı, e, yapabildiği kadar çok engeli aşıp duvar e, ustalarından oluşan bir ailenin yazaroğlu olarak hayata yeniden dönüyor. E, daha sonrasında henüz yirmi yedi yaşındayken defalarca, defalarca kez Kardeşlerine dikte ederek yazdırdığı ve defalarca kez düzenlemek zorunda kaldığı otobiyografisi e, en sonunda doktoru tarafından halka okunuyor. Kendisinin de sahnede aldığı bir beyin felci farkındalık konserinde doktoru kendi konuşmasını yapmak yerine asıl farkındalığı yaratarak Christian'ın kendi yazdığı otobiyografisini okuyor. Bu kitap e, bir azim ve cesaret örneği bence. Bir annenin tüm engellerine, imkansızlıklarına rağmen evladından vazgeçmeyişinin hikayesi. E, aslında olması gereken normal olan da bu. E, ne yazık ki toplumumuz o kadar bozuldu ki, insanlığımız e, maalesef o kadar öldü ki aile bağları, bağlılığının güçlülüğünü, bağlarının güçlülüğünü, e, yani okumak bile beni gerçekten çok ciddi derecede duygulandırdı ve ne yalan söyleyeyim, İnternette aradığım ilk kişi Christy Brown değil, e, Christy Brown'un annesi oldu. Çünkü beni en çok bu kitapta annesi etkiledi. Aile bağı etkiledi. Ben bu kitabı herkesin okumasını gerçekten çok isterim. Ee, evli, bekar, anne veya baba fark etmeksizin bir gün anne baba olmak isteyen herkesin e, gerçekten gerçek ebeveynlik nedir? Bir de Christy'den dinlemesini tavsiye ederim. Mutlaka e, hayatınızın bir köşesinde bu kitabı bir şans verin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.